E, tabii Keşan Belediye'mizin e, encümenle uygun gördüğü bize e, engelli araç park yeri için teşekkür ediyoruz. E, önümüzdeki gün hafta içerisinde e, hükümet konağımızda da ilçe trafik komisyonu bize yerimizi tespit etti. Orada da çizecekler, bizleri hazır hale getirecekler. Şimdiden ben teşekkür ediyorum. Fakat e, son günlerde e, yerel basınımızda yer alıyor. E, gazeteci arkadaşlarımız da bize destek amaçlı yardımcı olmaya çalışıyor. Gözlemlediğimiz kadar e, engelli araç için ayrılan yerimiz yani e, park ediliyor, tutsak ediliyor. Ya ben e, engelli arkadaşlarım adına, şahsım adına, engelli arkadaşlarım adına yani saygı çerçevesinde öyle bir ricada bulunuyoruz. Lütfen yani bizim yerlerimizi e, tutsak etmesinler. Yani mücadelemiz biz bir engelli arkadaşımız oraya park edip resmi kurumda işini halletsin. Yani amacımız bu.